Bence alırlar. Çünkü kaç yıl oldu toplam
Bence de alırlar.
Sekiz yıl oldu.
birlikteliğiniz?
Sekiz yıl.
Sekiz yıl oldu. Güveniyor musunuz kendinize ilişki testinde?
Çok. <laughs> Eşime de kendime de.
E hadi ara o zaman Muharrem'i. Bu altını bugün verelim değil mi?
Tabii.
Ha?
Eşime de kendime de çok güveniyorum.
Şöyle koyayım. Hadi bakalım, biz de sana güveniyoruz.
Alo.
Alo.
Alo, sesin geliyor.
Ne yapıyorsun hayatım?
İyiyim hayatım, dükkandayım. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim biz de. Şimdi bir teste tabi tutulacağız.
Tabii.
İlişki testi.
İlişki testi.
Evet, hazırım.
Bana ver telefonu.
Tamamdır. Aslanıma veriyorum.
Tabii ki.
Muharrem merhaba, nasılsın?
İyiyim aslanım, sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz, sağ ol. Şalvarı yakamamışsın sen de. Uğraşmışsın olmamış.
Yakamadık, yakamadık maalesef. Annem galiba bize bir oyun yaptı.
<laughs> Galiba öyle, her annenin şalvarı yakılmaz oğlum diye.
<laughs> Onu, onu öğrenmiş olduk maalesef aslanım.
<laughs> Bence de. Şimdi sorulara geçiyoruz. Seni sessize alıyorum. Önce eşine, sonra sana soracağım.
Tabii ki.
Hadi bakalım. Büyük bir alkış rica ederim. Şöyle bir moral olsun. Harika. Ev temizliğinde eşin hangi alanda sana yardımcı olur? A. Mutfak temizliği. B. Süpürüp toz almak. C. Cam ve kapıları silmek. D. Perde asmak.
Mutfak temizliği.
Hadi ya.
Kesinlikle.
Hadi soralım bakalım. Muharrem, Zeynep'e hangi ev temizliğinde yardımcı olursun?
Efendim?
Şıklar geliyor. A. Mutfak temizliği. B. Süpürüp toz almak. C. Cam ve kapıları silmek. D. Perde asmak.
Ee, aslında ben ona her konuda çok yardımcı olurum ama ağırlıklı olarak mutfakta daha çok yardımcı olurum.
Wow. <laughs> Doğru cevap. Devam ediyoruz. Hafta sonu tatillerinde genellikle eşinle birlikte olmayı mı tercih edersin yoksa arkadaşlarınla birlikte olmayı mı?
Eşimle birlikte tabii ki.
Çünkü ikisi de çalışıyor ya, eşinle birlikte.
Eşim.
Bence de. Şimdi Muharrem'cim, hafta sonu tatillerinizde Zeynep arkadaşlarıyla geçirmeyi mi tercih eder yoksa seninle mi tercih eder?
Evet. Yani hiç şüphesiz kesinlikle benimle.
Ve bence de bizimki de soru işte. Aman evet. Kayınvalidenin kızlık soyadı nedir?
Durmaz.
Ay hemen de durmaz.
<laughs> Sekiz yıldır işlerinde olunca bayağı böyle.
Ay her şeyi de biliyorsun hemen.
<laughs>
Üf. Şimdi annenin kızlık soyadı ne Muharrem?
Ee, durmaz.
Eşinle çıkacağınız akşam yemeğine hazırlanırken yaptığın makyaj kaç dakika sürer? A. beş on dakika. B. on on beş dakika. C. on beş otuz dakika.
D. otuz kırk beş dakika.
Pratiğimdir ya. on on beş dakika en fazla.
Hmm, ne güzel. Peki Muharrem mi geç hazırlanır, sen mi geç hazırlanırsın?
Ben. <laughs>
İyi. Kadına yakışır o canım. Şimdi Muharremciğim, birlikte akşam yemeğine çıkıyorsunuz. Zeynep hazırlanıyor. Zeynep'in yaptığı makyaj kaç dakika sürer? Şıklar geliyor. A. beş on dakika, B. on on beş dakika, C. on beş otuz dakika, D. otuz kırk beş dakika.
Ee, ben ona her zaman söylerim onun sadeliğine daha çok aşığım ben diye ama genelde on on beş dakika falan sürüyor.
Doğru cevap. Dur, neye aşıksın?
Onun sade güzelliğine.
Ay aferin damat. Ne güzel konuşuyor. Sen de ona değil mi? Senin de sade ve makyajsız halini çok seviyormuş Muharrem.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Evet Aslı ablam biliyorsun böyle birazcık takılır. Devam ediyoruz. Bindallı ne demek? Bunu eşin bilir mi? Yani erkekler pek bilmez ya böyle şeyleri. Acaba senin kocan biliyor mu?
Şöyle, benim eşim benle kafası çok uyuşuyor. Her şey, benle ilgili her şeyi bilir o.
Yapma ya.
Neden giyildiğini, hangi adette olduğunu, ne olduğunu hepsini bilir.
Ne diyorsun ya?
Rahatlıkla.
Bilir.
<laughs> Bilir.
Peki. Şimdi Zeynep'in kocası Muharrem. <laughs> Bindallı ne demek?
Ee, bindallı e, kına gecesinde giyilen, kınada giyilen bir yöresel kıyafet olarak adlandırılır.
Ya bu kadar güzel, bu kadar güzel anlatılabilir. Helal olsun. Ay maşallah çocuk. Aa. Peki kim daha inatçıdır? Sen mi Muharrem mi?
Ben.
Hadi ya.
<laughs> Net.
Muharrem, kim daha inatçı?
Evet.
Sen mi Zeynep mi?
Net bir şekilde karım Aslı.
Vallahi ben de anladım bugün. Alkışlar size geliyor. Ve haftanın ilk günü altını kazandınız. Bir alkış ama çok güçlüsünler. Tebrik ediyorum sizi. Ay şans getirsin hayatım. Yuvanızda mutluluklar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bebeğinizi de kucağınıza sağlıkla, sıhhatle alın, olur mu?
Amin amin inşallah Aslı Hanım. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol Muharremciğim, bak şimdi hanımına vereceğim telefonu. Sen ona bol şans dile çünkü gelinler eşine puan kullanmaya gidiyorlar, tamam mı? Hadi veriyorum.
<laughs> Tamamdır.
Ha.
Hayatım bak, darısı elli bine, bebeğimiz bize uğurlu geldi. İlk ödülümüzü aldık.
Hadi bakalım.
<laughs>
Amin inşallah, onlara şüphem yok. Ee, sana da bol şans diliyorum. Seni çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de seni çok seviyorum.
Yarışmayı kazanamasam bile sen her zaman benim gönlümün birincisisin.
<laughs>
Bravo.
Bundan hiç şüphen olmasın.
Bravo.
Çok teşekkür ederim. Görüşürüz hayatım.
Ay maşallah size hayatım.
Seni çok seviyorum. Görüşürüz.
Yani ne güzel, ne güzel böyle birbirini seven, sayan, tatlı bir çiftle e, ilişki testi yaptık. Çok da mutlu oldum ben. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Biz de tebrik ediyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Şimdi ne yapıyoruz? Puanlamaya geçiyoruz. Evet değerli izleyenler, şimdi puanlamadayız.